Merhaba arkadaşlar, biz bugün Peren'in karnesini aldık. Öğretmeni ona böyle çok güzel bir paket hazırlamış. Acaba içinde neler var? Değil mi Peren?
Hı hı. Buna
Hepsini çıkaralım. Bakayım, ver bana.
şey de
Bu katılım belgesi. O da karnesi.
oh,
Bakayım.
büyük uğur böceği de koydu.
Ya çok güzel.
Ne?
Bakayım. Bu banaymış. Ben okurum bunu. Bakayım bir ver.
Açacağım.
Önünü bir gösterelim.
Önü böyle bağcık.
Minik kelebeğime. O kelebek kimmiş?
Ve
Evet.
açım çıkartamadım.
Peren, burada ne yazıyor?
Ne yazıyor? P.
Evet, öğretmenin sana mektup yazmış. Mektubu evde okuyacağım sana. Bu bilekliği de takarız. Onu hiç kaybetme, tamam mı?
Evet. Buna bakayım. Aa, kumbara.
Evet, kocaman. Bakayım.
Bu da annemin yaptığı kurabiyelerden.
Ben harçlıklarınızı biriktirebilirsiniz. Çok güzel kurabiye. Acaba kim yaptı?
Sen.
<laughs> Evet.
Bu ne?
Kurabiye alacaktı öğretmenimiz. Ben yaptım.
Bu da oyuncak.
Evet. Bakayım mı? Bu nasıl olacak? Topu şuraya takıp üflüyorsun değil mi?
Böyle Aha.
Ne kadar çok. Daha da var.
Kurabiye.
Bakayım. Evet. Çok güzel.
Boya. Ama bu benim.
Yıkıldı.
Hayır. Anne onun mor.
Peren, sen de öyle bir kıskandırıyorsun ki kızı.
Hayır.
Evet.
Başka yok.
Ve şeker. Çok güzel.
Hayır.
Öğretmenine buradan da teşekkür ediyoruz Peren.
Hı hı.
He he mi denir kızım?
Evet. Ama bak bunun içine para atacağım.